Hoş geldiniz değerli izleyenler. Yepyeni bir Company of Heroes iki maçıyla karşınızdayız. MacTavish at the Fronts'tan selamlar, sevgiler efendim. Karşımızda Wehrmacht, bizde ise İngiliz ordusu var. Ben e, tabii ki de İngiliz piyadelerine güvendiğim için onları ilk başta geride tutmaktan ziyade ya da gerideki bölgeleri almaktan ziyade diyorum ki biraz, biraz şöyle ileriye götüreyim. Hele bakalım ne olacak. Diğer çıkan ekip de hem bu bölgeyi alsın hem de kum torbası diksin. Evet, ilk rakibimiz acaba Pioneers mi olacak? Öyle görünüyor. Makineli tüfeği çıkarmıştır büyük ihtimalle. Bizim amacımız kayıp verdirmek. Bölgeyi aldık. Ama, ama Grenadiers geldi. Hemen sipere geçiyorum tabii ki. Aynı zamanda da düşmanı fazla yakınlaştırmayacağım. Çünkü ben siperdeyken benim adamlarım daha iyi çatışır Grenadier'den ziyade. Şöyle gösterelim. Cover combat bonus. To squad has increased rate of fire and survivability when cover. Yani diyor ki arttırılmış atış hızı ve e, siperdeyken daha fazla hayatta kalma imkanı desek daha da yeri olur herhalde. Çıkarttığımız makineli tüfeği arkadaşlar şöyle getirelim. Sen buraya al dostum, sola yönel. Tamam. Şimdi biz de boş beklemeyelim. O sırada şuraya bir siper yapalım. Çünkü beklersek düşman akıllıca hareketler türetecek. Üretecek. Bunun olmasını istemeyiz. Tamam, en azından bu bölgeyi de almış bulunduk arkadaşlar. Biraz sağ taraftaki benzin bölgesinde rahatsızlık versek fena olmaz ama makine tüfek şurada olabileceğinden dolayı hemen şöyle gelelim ve şu binaya girelim. Önce bir kolaçan edelim etrafında ne var ne yok. Evet, böyle gelmemiz fena olmadı açıkçası. Grenadier gelene kadar Engineers'ları eritebilir miyiz? Ah, sniper.
Tabii ki de geri kaçmak icap eder. Gereksiz bir harekette bulunmak istemeyiz. Ha, buradayı, burayı, buradayı diyorum bu arada. <laughs> Burayı aldık. İlerlemeye devam edelim. Şöyle gelelim. Bu arada şunu tavsiye edeyim. Buraya asker sokun da. Gerçi asker de olmayabilir. Makineli tüfek soktum, çıkartamadım binadan. Çıktığı zaman şu dip arkasında kalıyor. Daha da gelmiyor. O başıma geldi. Siz de o konuda bilgilendirin bu haritada. Görünce aklınıza gelir bu değirmen. Sokmamaya çalışın. Belki bug olmuştur. Tek seferlik e, başımıza gelmiş bir olay da olabilir ama olsun, yine de bilgilendireyim dedim sizi. Ben diyorum ki makineli tüfeği şöyle bir tık daha ileriye sürsem acaba. Şöyle. Heh. Bizim benzinimiz bizde. Ee, Yıldız'a saldırı var. Adıma good luck demedik bu arada ya. Sniper'ı ortadan kaldırdık arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere. Evet. <laughs> Yeni misafirler var. <coughs> Bunu görmemezlikten gelmek askerlerimizin ölümüyle sonuçlanacak. Hemen geri kaçıyorum. Makineli tüfeğin yüzünü şöyle mi çevirsem ki ya? Öyle çevireyim bakayım. Kaptan Price ileride abi. Biz de buraya bir tane hemen benzin arttırıcı yapalım arkadaşlar. Benzinimiz artsın. Bir tane de Royal Engineers basalım her ihtimale karşı. Bunu bu yöne çevirmeseydik şöyle bakıyordu arkadaşlar. Hallederlerdi biz. <laughs> Zaten sağ taraftan da geldi. Yani destek gelmiyorsa makineli tüfeği çekmekte fayda var. Maazallah bir bomba atar atması. Bu Almanların Wehrmacht'taki, Boxer'daki fırlatmalı bomba var ya. Sıkıntı olur yani, gerek yok. Tam bölgenin içine girememişiz. O yüzden boşu boşuna zaman kaybı oldu. Şimdi tekrar alacaklar falan filan. Kaptan mühimmatı alırken biz birliklerimizi takviye edelim. Hadi bakalım. Protechnic Supplies olsun. Kaptana desteğe gidelim. Silah geliştirmesini de yapmadan önce bir şeyi kontrol etmek isterim. Diyorum ki biz M K üç yetmiş beş armor, yetmiş beş milimetrelik Armored Car'ı salalım ki gelsin.
Damned enemies trying to take a point from us.
Hmm. Sen bizim benzinimize salça olursan biz de seni ayçiçek yağında kavururuz. Hadi bakalım.
You can now build A E C armored cars.
A E C Armored Cars yapabilirsiniz artık diyor. Az bir şey bekledikten sonra basabileceğim. Şimdi bekleme yaptık. Ama dur. Şöyle bir mine döşeyelim şuraya. Sonra gidelim ortaya alalım. Kaptan buraya aldıktan sonra sağa yöneldi abi. Orada bir şey vardı. Evet. Güzel hareket yaptı. Kazanamayacağını biliyordu. İki tane İngiliz mangasına karşı. Güzel hareket olmuş oldu. altıncı dakikadayız. dört yüz otuz dört puan bende. dört yüz seksen bir puan onda. <clears throat> Kaptan bu meseleyi halledebilir mi acaba? Biraz zor halleder. Bombayı atarsak belki. Kaçmadığını düşünsenize. Oo, hiç güzel. Hiç güzel diyorum. Hiç fena değil. <laughs> Güzel. Tabii biz o sırada çene yaparken Armored Car gelmiş. Geçmiş olsun. Ee, şöyle ne yapabiliriz diye bir şeyler düşünmeye çalışırken ben şöyle bir mine döşeyelim önce.
Our capture point. They're trying to take it.
Armored Car çıkmak üzere arkadaşlar. Onun yanına bir tane biren mi bassak? Okay, çok geç.
A capture point is being overrun. Heavy armored car ready.
Makine tüfeği bilerek çekmedim. Oyalamam lazım ki şey gelsin. Armored Car gelsin. Şimdi geri çekebilirim.
Infantry section of Tommies has been trained.
Heh. Yakalayabilir miyiz ki acaba? Hafif bir geceme yaşadık, gecikme yaşadık. O bizde. Güzel. Şimdi geri çekilebiliriz. İşte bu. Aradığımız şeyi bulduk arkadaşlar. Güzel oldu.
Enemy threatening a capture point.
Ben şimdi diyorum ki arkadaşlar Mobile Assault Regiment gidelim diyorum. Haydi bakalım.
Field recovery teams are ready to salvage vehicles. Good news. The ability is ready to
Vallahi şu silah şeysini de açalım. Askerlerimiz silah sahiplensin.
The firepower of Piats and Bren guns will be available.
Ne? Neye giriliyor burada ya? Ha, değirmen burada geçtiği için değirmene giriyor diye gözüküyor. Armored Car'ı buraya getirelim. Biraz fazla bekledik gene.
Units can now use P I D launchers to take on armor and Bren guns for extra firepower. We're losing a capture point.
Yaklaşmak isteyip bize Panzerfaust atmak isteyeceklerdir. Hatta atabilir de. Biraz geciktik. Yapacak bir şey yok. Sıkıntı değil, sıkıntı değil.
Our capture point. They're trying to take it.
Sıkıntı değil, hallederik. En kötü patlar arkadaşlar. Aha vallahi patlar, pak geliyor.
Weapon crew lost.
Biraz kalabalık geldiklerini düşünüyorum oraya. Ben de hemen benzinlerini keseyim. Onlar sol tarafta toparlanmışken sağ taraf boştur veya en fazla bir makine tüfek takımı vardır diye ümit ederekten oraya doğru harekete geçtim. Silahları açmıştık. Askerlerimizi silahlandıralım.
Slowing down and stopping.
Al abi birini. Dünyanın kaç bucak olduğunu onları gösterelim. Niye olmadı? Heh, tamam. Bugün olacağım mı? Almaya niyeti yok. Gerçekten sinir bozucu bir durum. Hah. Dibini yapmaya çalışıyorum ki arada boşluk olmasın, yoksa adam, yani düşman da buraya gelip şuraya mevzilenebilir. Amaç buraya mevzilenmesin. Şöyle yapışık olsun. Evet, makine tüfeğin dibine girdik. Buna kaynak harcamaya gerek çok da yok abi.
Enemy threatening a capture point.
Neyse, biz ilerlemeye devam edelim. Bir tane sağlık ekibi çağıralım. Demin çağırmamıştık. Üçüncü geliştirmeyi de yapalım abi.
A company command post is on the way.
Hemen şuradaki siperden yararlanalım. Bu şekilde onları alma şansımız yüksektir diyecektim ki <laughs> buraya bakınca hiçbir şey yüksek olmuyor. Her şey düşük oluyor. Maşallah.
A P C ready to move. We're on the move to a new spot.
Çok da çok da yaklaşmamakta. Yine çok yaklaştık. Aa yok, o kadar yaklaşmamışız, yoksa Panzerfaust'u yapıştırırdı vallahi.
Get moving! Stop! Halt! Break! Giving the buggers what for! Give us orders! Flank attack by enemy! Go, go, go!
Your forces have constructed a company command post.
Hayır hayır, hayır, öyle gitmeyeceksin.
Smoke, now! Engines in the clutch.
Dayağı yedik bile. Neyse.
Damned enemies trying to take a point from us.
Neyse biz boşluktan yararlanaraktan ne yapmış olduk? Biraz ee,
Get moving!
ilerleme şansımız olmuş oldu. Eyvah. Biraz bağlantı kötüleşti. Evet. Şimdi biz üçüncü geliştirmemizi de yaptık, yapmış bulunduk arkadaşlar.
Enemy causing trouble, trying to take one of our points.
Sağlığımızı aktifleştirelim. Kaptanımıza silah verelim. Gel bakalım gülüm. Geldi. Dünyanın kaç bucak olduğunu gör bakalım.
A capture point is being overrun.
<laughs> Onu biz gördük biraz. Onları alırız diye düşünüyorum. Allah. Hatta geç bile kaçtık. Ya laptop olduğu için bu tuşlara basıyorum. T'ye basacağım elim R'ye gidiyor, F'ye gidiyor.
A capture point. They're trying to take it.
Pek de alışamadım. Hani bahane olsun diye söylemiyorum da. Neyse. Çene çalacağımıza
Mark three waiting for orders.
e, tamirimizi yapalım. Kaptanımız silahını aldı zaten. Güzel.
Enemy causing trouble, trying to take one of our points.
Yarım kalmış bir meselemiz vardı. Gel bakayım sen buraya.
The enemy cut our supply line. Your commandos are ready.
Şu Pak kırkın işini bitirelim. Sadece nötrlesen bana yeter. Eyvallah.
Off we go.
Hmm. Comet tank olsun abi.
Roger Wilco. We're losing a capture point.
Şuraya bir sürprizli patlayıcı yerleştirelim arkadaşlar. Patlasın.
Armored car here. What next? Coming to a halt. Ready to... Moving into... Come on. Give them a proper pasting.
Bastards.
Battle drills for hammer attacks are ready for use.
Orders coming. Getting moving.
Evet, güzel kayıp verdiler. Verecekler. Evet, silah da benim oldu bedava. Komandoda M G kırk iki hayali kurardım hep. Hadi bakalım.
Şimdi arkadaşlar daha da güzel olmuş oldu durumlar. Ha, şöyle yapalım.
Waiting for orders.
Sen şöyle gel.
Time to roll. Be kind to the gearbox.
Biz de bir mayın döşeyelim artık ya. Şöyle. Burada da patlayıcımız mevcut. Gayet güzel işler. Tıkırında derken ulan var ya, şuraya gelmen için neler yapmazdım ki. Bir gelsen. Bir gelsen. Hadi bakalım. Hadi bakalım. üç, iki.
Enemy threatening a capture point.
Uhuhu, güzel. Hoş oldu. <laughs> Evet.
Damned enemies trying to take a point from us.
Evet, mayına da basmaları hoş oldu.
Ready to roll.
Aa, bombayı atmasaydık kaynaktan tasarruf ederdik.
A unit of engineers have been killed.
Sağlık olsun. Evet, engineers'ler
On the move.
maalesef.
Vehicle moving.
Ama bu bizim savaş gücümüzü çok da etkilemiyor. Çünkü durumumuz güzel. Kötü değil. Uy, Panzer dört. Medium tank. Ne yapıyorum? Hemen korkuyorum, geri kaçıyorum.
We're losing a capture point.
Hem de komandoları takviye ederken onlara bir tane piyat veriyorum. Hem M G kırk iki hem piyat. Hadi bakalım. Şimdi onlar düşüyorsun.
Ding ding. Off we go, driver.
Bir de komet basıyorum tabii ki. Çenem düştüğü için de az daha bu askeri kaybediyordum. Evet. Panzer dört. Gel bakalım.
Mark three, time to go.
Sen İngilizleri masum köylü zannettin herhalde. Öyle miymiş? Artık geldiğin zaman öğreneceksin. Belki de masum köylü çıkabiliriz. Bilmiyorum. Büyük konuşmayalım. Hmm.
A capture point is being overrun.
Hadi bakalım.
That dude trying to get us there in one piece. Taking out the wheels!
Hadi bakalım.
Enemy armor contact!
Damned enemies trying to take a point from us.
Missions for us, Jack.
Vallahi komete gerek bile kalmayacak gibi bu gidişle.
Give it all you got.
There's a Comet tank ready to go.
Yapıştır abi. İşte bu. Ben komandolara <laughs> böyle nasıl diyeyim değişik işler yaptığı zaman bayılıyorum. Çok tatlı oluyorlar. Şimdi tamir etme şeyimiz, yani mühendisimiz maalesef yok artık. O yüzden biraz kaynak biriktiğinde otomatik tamir, vehicle repair, pardon, vehicle crew repairs kullanacağız. Hadi bakalım, kullanıyoruz. Aynı zamanda başka ne basabiliriz diye bir göz atarken diyoruz ki biz askerleri neden sayısını arttırmadık?
Infantry squads will be getting more manpower. Enemy causing trouble, trying to take one of our points.
Askerlerin sayısını hemen arttırıyoruz arkadaşlar.
Supply line's been cut. Our capture point. They're trying to take it.
Yapıştır Comet. Hoş. Pak.
One extra soldier can be added to infantry squads now.
Yanlış yaptık. M G kırk iki gitti. O öldü. Güzel oldu. Pak vardı en son burada. Değil mi? Tank komanda henüz veremeyeceğim ancak adam G yazdı. Yani G G olarak algılıyorum ben bunu.
Land mattress rockets have been dispatched.
Evet. Karşımızda Wehrmacht vardı. Biz de İngiliz oynadık arkadaşlar. Ee, güzel bir maç oldu.
Another step on the route to victory.
Tatlı bir maç oldu.
Well done.
Umarım hoşunuza gitmiştir. Düşman hatalarına göz atacak, göz atacak olursak ben grenadiyerleri görmedim demeyeceğim. Bol bol grenadiyer gördüm ama birbirlerine çok yakın grenadiyerler gördüm. Ondan sonra bir de benim şöyle bir avantajım oldu. Gittiğim yerlere genellikle Kum torbası diktiğim için avantajını görmedim desem yalan olur. Bazı yerlerde askerleri unuttum çenem düştüğü için. Sonra son anda aa ölüyorlar deyip geri çektim. Biraz şanslıydım yani, açık konuşacağım orada. Normalde ben onları kaybetmiştim. Büyük konuşmak gerekirse. Öyle bir şanslı da maç oldu da diyebiliriz aslında. Panzer dört geldi. Panzer dört geldiği zaman ne yaptık arkadaşlar? O orada gerçekten çok güzel bir hareket. Sadece iki birim ile yetmiş beş milimetrelik Armored Car ile bir de komando ekibimizle gittik. E, komandoyu yolladık. Zaten siper olduğu zaman komando görünmez. Panzer dört hemen göremedi ki zaten hemen atışımızı gerçekleştik, gerçekleştirdik. Sonra fark ettiği zaman Panzer dört döndü böyle baktı ne oluyor lan diye. O sırada yetmiş beş milimetre ile yolladık. Özel bir şey var. Mühimmat harcıyorsunuz. Onu kullandık. Tank sersemledi derken pat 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 ortadan kaldırmış olduk. O bize büyük bir avantaj sağladı. İzleyen herkese teşekkür ediyorum. Lütfen memnunsanız beğeni atarak kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.